Değerli basın mensupları, bir toplantı olacağını, çok değerli hukuki tartışmaların
Çok değerli valimiz, değerli bakan yardımcılarımız, Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi Başkanımız, değerli rektörümüz, Türkiye Adalet Akademisi Başkanımız, çok kıymetli işçi ve işveren sendikalarımızın kıymetli başkanları ve değerli temsilcileri, çok değerli bölge adliye mahkememizin başkan ve üyeleri, kıymetli yargı mensuplarımız, değerli akademisyenlerimiz, değerli basın mensuplarımız, kıymetli katılımcılar, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sempozyumun, İş Hukuku Değerlendirme Sempozyumu'nun hayırlı olmasını diliyorum. Türk İş, işçi sendikalarımız var, işveren sendikalarımız var. Dolayısıyla her iki tarafı dengede tutacak, her iki tarafın da hakkını, menfaatini koruyacak bir disiplin iş hukuku. O nedenle iş hukuku, işçi işveren arasındaki hak ve menfaat dengesini gözeten bir alan. Tabii işçi zayıf taraf. İşçiyi koruyucu ilkeyi ihmal etmemek lazım. O nedenle zaten Yargıtay'ımızın da, uygulamamızın da bu anlamda kökleşmiş içtihatları var. Tabii bu içtihatlar haksızı korumak anlamında değil. Bunu da belirtmekte fayda var. Yani haksız olan illa korunacak diye bir şey yok. Orada işçiyi koruyucu ilkeye ilişkin Yargıtay kararlarını okuduğumuz zaman o alanın çok daha önemli olduğunu ve ihmal edilmemesi gereken alan olduğunu görüyoruz. Ve bu anlamda da kökleşmiş içtihatlar devam ediyor. Tabii iş hukukunun adil ve dengeli bir iş ortamı sağlayacak şekilde düzenlenmesi işçilerimiz ve işverenlerimiz için iş barışı anlamında, toplumsal barış anlamında da önemli. Özellikle üretim ve verimliliğin artması bakımından da önem arz ediyor. Hem işçiyi koruyacağız hem de işverenin özellikle üretim ve istihdam anlamındaki e, tıkanan yollarını da açma noktasındaki çalışmalarımızı hakkaniyetli bir şekilde sürdüreceğiz. O nedenle işçi ve işveren birbirini tamamlayan bir bütünün iki yarısı gibi. İş daireleri sayısının artırılması, hakim savcı sayımızın artırılması ile ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii istinaf dairelerinin sayısını ve orada görev yapacak olan hakimlerimizin sayısını artırmamız gerekiyor. Şu anda yargı teşkilatımız yirmi dört bin hakim ve savcıdan müteşekkil.
yirmi dört bin hakim ve savcımızın yüzde yetmişi on yılın altında kıdeme sahip. Yüzde kırk beşi de beş yılın altında kıdeme sahip. Dolayısıyla genç bir kadroyuz. Gelecek vadeden de bir kadroyuz aslında yargı teşkilatı olarak. O gençlerimiz tecrübe kazandıkça Adalet Akademimizdeki hizmet içi eğitimlerle daha da güçlenerek yollarına devam edecekler. Artık iki bin yirmi dört yılından itibaren hukuk mesleklerine giriş sınavıyla hem hakim savcı yardımcılığı öncesinde hem de avukatlık stajı öncesinde hukuk fakültesi mezunlarımızın bir ön elemeden geçmesiyle ilgili uygulamayı başlatıyoruz. Önümüzdeki Ekim ayında Ö S Y M tarafından yapılacak olan hukuk mesleklerine giriş sınavı sonrasında avukatlık ve hakimlik düşünebilecek genç kardeşlerimiz. Tabii hukuk fakültelerindeki eğitimin kalitesi de çok önemli. Bu anlamda da hukuk fakültelerindeki akademisyen kadrolarının da önümüzdeki süreç içerisinde daha da güçlenerek hukuk fakültesi mezunlarımızın daha güçlü bir şekilde mezun olmaları, hukuk meslekleri giriş sınavını başarmaları ve sonrasında avukatlık stajına başlayabilmeleri ve aynı zamanda da hakim savcı yardımcılığı sınavına girebilmeleri ile ilgili sistem bu yıldan itibaren başlıyor. Yine iki yıl süren hakim savcı adaylığını da artık terk ediyoruz. Üç yıl süren hakim savcı yardımcılığı sistemine geçiyoruz. Adaylık yok, artık üç yıl boyunca hakim savcı yardımcısı olacak olarak görev yapacaklar. Bir yıla yakın süre Adalet Akademisi'nde eğitimler, ki o eğitimler çok değerli eğitimler, bir yıla yakın orada eğitim görecekler. Uygulama adliyesini de faaliyete geçirdik. Adliyeyi de orada müracaat bürosundan savcı odalarına varıncaya kadar, otopsi yapılan yerlere varıncaya kadar hepsini orada uygulamalı bir şekilde de görecekler. İki yıl boyunca da tecrübeli hakim ve savcılarımızın yanında usta çırak ilişkisi içerisinde çalışacaklar ve üç yılın sonunda o akademideki ara sınavlar, yine yanlarında çalıştıkları istinafı, ilk derecesi, yargıtayı, o hakimlerimizin, tecrübeli hakimlerimizin vereceği notlar sonrasında eğer puanları tuttururlarsa Hakimler, Savcılar Kurulumuz onları mesleğe kabul edecek. Böyle sık bir elemeden geçilmiş olacak. Dolayısıyla genç hukukçularımızın kürsüye çok daha güçlü ve donanımlı bir şekilde geçmelerini inşallah sağlayacağız. Tabii burada Bölge Adliye Mahkememizin üyeleri ve başkanları var. Sizler çok tecrübeli birinci sınıf hakim ve hakimlerimiz, başkanlarımızsınız. Bu anlamda İstinafın daha etkin hale getirilmesi, bölge adliye mahkemelerimizdeki işleyişi daha hızlandırma anlamında da gerek yasal gerek uygulamaya yönelik çalışmaları da sürdürmemiz gerekiyor. Bu konuda tabii özellikle kürsüde görev yapan yargıçlarımızın, hakimlerimizin, savcılarımızın görüşleri çok önemli. Sizlerden gelecek öneriler çok önemli. Avukatlarımızdan gelecek öneriler çok önemli. Akademisyenlerden mevzuatın geliştirilmesini sizler sağlayacaksınız. İşçilerimiz, işverenlerimiz, sendikalarımızdan, sivil toplum kuruluşlarımızdan gelecek öneriler önemli. Bugüne kadar yirmi iki yıldan bu yana temel kanunlarımızın tamamını yeniledik. Tabi bu yenileme sürecinde, uyum sağlama sürecinde yine birçok değişikliği hayata geçirdik yargı paketleriyle. Şimdi önümüzde bir yargı paketinin daha hazırlıkları yapılıyor. dokuzuncu yargı paketi taslağımızı meclisimizin takdirlerine sunacağız. Burada uygulamadan gelen, uygulamadaki aksaklıkları ortadan kaldırmaya yönelik önemli yine tekliflerimiz olacak taslakta ve milletvekillerimizin takdirlerine sunacağız. O nedenle mevzuatın iyileştirilmesi, geliştirilmesi, çünkü sürekli teknolojinin gelişmesi, iş hayatının, ticari hayatın çeşitlenmesi, bilişim sektörü, tüm bunlar yeni değişiklikler gerektiriyor. Toplumun ihtiyaçlarına uygun bir şekilde ilerlememiz lazım. Bu anlamda uygulayıcılardan gelen önerilere çok büyük önem veriyoruz. Tabii mahkeme sayılarında ihtiyaç olduğu zaman artırıyoruz. iki bin iki yılında yetmiş dört tane iş mahkemesi vardı bütün Türkiye genelinde. Bugün itibariyle dört yüz seksen altı iş mahkememiz var. Yani yetmiş dörtten dört yüz seksen altıya çıkmış durumda. Dolayısıyla nüfus artışının e, dan daha fazla bir oranla arttığını görüyoruz. E, ama bunun da yeterli olmadığı, özellikle büyük şehirlerimizde yeni iş mahkemelerinin de hakim savcı sayımıza göre artırmak için çalışıyoruz. İş mahkemelerindeki yoğunluğu daha da azaltmak için geçtiğimiz günlerde de yine kırk bir ayrı yargı çevresinde yüz yirmi iki yeni iş mahkemesinin kurulmasını sağladık. Dolayısıyla yüz yirmi iki yeni mahkememizin kuruluşunu gerçekleştirdik ama henüz faaliyete geçmedi. Atamalarını da gerçekleştirdikten sonra dört yüz seksen altıdan sonra yüz yirmi iki daha ilave ettiğimiz zaman bu konuda iş mahkemesi sayımızı da artırarak özellikle yoğunluğu azaltma gayreti içerisindeyiz. İstinaf incelemeleri yapan on beş bölge adliyemiz var. on sekize çıkardık ama E, on yedisi Haziran'dan sonra faaliyete geçmiş olacak. İki bölge adliye mahkememiz daha faaliyete geçecek. Biri Tekirdağ, birisi de Denizli. Malatya'yı da inşallah sonraki yıllarda faaliyete geçirmeye çalışacağız. Buralarda iki yüz otuz sekiz hukuk dairemiz var. Bunun elli yedisi iş ve sosyal güvenlik hukuku alanında görevli. Son bir yıl içerisinde de e, iki istinaf dairesi kurmuştuk. Şimdi beş istinaf dairesi daha yoğunluğun çok olduğu bazı yerlerde, İstanbul başta olmak üzere beş, toplamda geçen yıl itibariyle bu yıl bir yıl içerisinde yedi tane istinaf dairesini iş dairesi olarak kurmuş oluyoruz.